Hocam merhaba.
Merhaba Selçuk.
Ben de tam sizi arayacaktım.
Ne oldu? Yaptınız mı Amerika bağlantısını?
Her şey hazır hocam. Bir tek Meryem Hanım'ın rızası kaldı.
Merak etme. Ben halledeceğim onu. Başka bir çıkar yolu olmadığını öğrenecek.
Umarım hemen razı edebilirsiniz onu. Yoksa olacakları siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Tamam, merak etme Selçuk, halledeceğim.
Peki hocam.
Bahri, ne yaptın? Söyleyebildin mi Deniz'e babası olduğunu?
Evet. Yani aslında söyledim ama Deniz anlamadı sanıyorum.
Evet. Ne demek anlayamadım?
Ya ben Deniz'le konuşamıyorum. Yani gerçi onun da anlayamadığı şeyler var aslında.
Anlat o zaman Bahri.
Bak Meryem, Deniz'in niye bende kalması için bu kadar ısrarcı olduğumuzu anladığını sanmıyorum.
O zaman nedenini söyle. Ben senin öz babanım de. Bitsin artık bu acı, bitsin. Bahri, sen bu işi oyun mu sandın? Deniz'in hayatı söz konusu. Bir söyleyeceğim, bir söylemeyeceğim. Olur mu öyle?
Meryem, bak şimdi beni iyi dinle. Ben Deniz'e ulaşmanın mutlaka bir yolunu bulurum. Ama şimdi daha önemli şeyler var.
Yok. Benim için hayatta Deniz'den daha önemli bir şey yok. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Eğer kızını bu kadar çok seviyorsan kendini ondan esirgeme.
Ne?
Amerika'ya git ve tedavi ol. Gitmediğin her gün ölüme bir adım daha yaklaşıp Deniz'e daha çok ihanet ediyorsun.
Bu işi kendim halledeceğim Bahri. Kızımın hayatını kimsenin insafına bırakamam.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Doktor bey 324 numaradaki hastanın dosyasını istedi.
Peki efendim, bir saniye.